Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Taş. Sizinle bu dersimizde 8. sınıf 1. ünitesi olan mevsimler ve iklim konularına arkadaşlar değineceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar her konu öncesinde olduğu gibi yine bir kazanımlarımıza şöyle bir göz atmakta fayda var. Peki bu ünitemizde neler öğreneceğiz? Mevsimlerin oluşumuna yönelik bazı tahminlerde bulunacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ilkokuldan itibaren bize mevsimlerle ilgili genelde şöyle bir cümle sarf ediliyordu. Dünya güneşin etrafında dolanmasıyla arkadaşlar mevsimlerin oluştuğunu söylüyoruz. Doğru bir bilgi. Yalnız bu ünitemizde arkadaşlar mevsimleri sadece bu şekilde açıklamanın yeterli olmadığını görmüş olacağız. Dünyanın dönme ekseni olduğunu değineceğiz. Dünyanın arkadaşlar dönme ekseni ile güneş etrafında dolanma düzlemi arasındaki ilişkiye değineceğiz. Dolanma düzlemi nedir? Dönme ekseni nedir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Işığın birim yüzeye düşen enerji miktarının mevsimler üzerindeki etkisine değinmiş olacağız. Bir sonraki konumuzda iklim ve hava olayları arasındaki farkı açıklayacağız. İklimin yani iklim biliminin klimatoloji olduğunu, iklimle uğraşan bilim insanlarına da iklim bilimci veya klimatolog dendiğini arkadaşlar ifade edeceğiz. Ve aynı zamanda meteoroloji, hava olayları, meteorolog kavramları üzerinde de biraz durmuş olacağız. Peki, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar demin de söylediğim üzere ilkokuldan itibaren bize arkadaşlar mevsimlerle ilgili genelde dünyanın güneş etrafında dolanmasının mevsimler oluştuğunu söylüyoruz. O ilkokuldaki kazanımlar için belki yeterli bilgi olabilir ama gerçekte arkadaşlar bilimsel olarak baktığımızda mevsimleri sadece bu şekilde ifade etmek yeterli olmuyor. Mevsimlerin oluşumunun arkadaşlar bir diğer nedeni ise eksen eğikliğidir. Bunu da arkadaşlar yeri geldiğinde üzerine duracağız. Peki. Şimdi dünyamız arkadaşlar bildiğiniz üzere iki yarım küreden oluşuyor. Bunlar arkadaşlar kuzey ve güney yarım küreler olmak üzere. Şimdi şöyle bir eğer ekvator çizgisi çizecek olursak ekvator çizgisinin üst kısmında arkadaşlar Türkiye'nin yer aldığını görüyorsunuz. Alt kısmında da arkadaşlar güney yarımküre olarak ifade edildiğini söyleyebiliriz. Biz kuzey yarımküredeyiz. Bunu arkadaşlar unutmamak lazım. Kuzey yarımküredeyiz. Bakın dünya şekil olarak tabii ki tam kusursuz bir küre olduğunu söylemiyoruz. Dünyanın arkadaşlar şeklinin geoid olduğunu önceki derslerimizde gördünüz.
Şimdi dünya biliyorsunuz kutuplardan basık, ekvatordan arkadaşlar şişkin şeklindedir. Türkiye'nin kuzeyde yer alması arkadaşlar mevsimler açısından ve orta kuşak dediğimiz şu bölgede yer alması arkadaşlar birçok mevsimi burada hissedilmesini arkadaşlar sağladığını söyleyebiliriz. Şimdi mevsimler oluşurken arkadaşlar iki durum var. Bunlardan bir tanesi demin de bahsettiğim gibi dünyanın arkadaşlar dolanma hareketi. Dünyanın dolanma hareketi. Dünya nasıl dolanıyor? Güneşin etrafında dolanıyor. İkincisi ise arkadaşlar eksen eğikliği. Eksen eğikliğini az sonra açıklayacağız. Eksen eğikliği, evet. Peki. Dünyanın kendi ekseni etrafında 24 saatte dönerken güneşin etrafında arkadaşlar 365 gün 6 saatte dolandığını söyleyebiliriz. Şimdi burada dolanma ve dönme kavramları üzerinde arkadaşlar durmak lazım. Neden? Bunlar birbiriyle çok karıştırılıyor. Şimdi dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi arkadaşlar bir dönmedir. Yani bir basketbol topunu parmağınızın ucuna kondurup onu hızlıca çevirdiğinizdeki olay bir dönme olayıdır. Lakin aynı basketbol topunu aldınız, okulun bahçesinde çevrede arkadaşlar geziniyorsunuz. Bu ise bir dolanma hareketidir. Dünyanın da arkadaşlar kendi ekseni etrafında dönmesi bakın gece ve gündüzün oluşumuna arkadaşlar sebep olurken dünyanın güneşin etrafında dolanıyor olması ise arkadaşlar mevsimlerin oluşumuna katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve bu da 365 gün 6 saat kadar arkadaşlar bir sürede gerçekleşiyor. Bu 6'şer saatler 4 arkadaşlar yılda bir toplanırsa ki artık arkadaşlar yıl olarak geçiyor. 6 saatler 4 yıl sonra arkadaşlar bir 24 saate tekabül ettiği için Şubat'ın da arkadaşlar 29 çektiği zamana denk geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi kendi etrafına dönerken gece ve gündüz, güneşin etrafında dolanırken mevsimler oluşur diyoruz. Peki. Mevsimler oluşumunun arkadaşlar bir diğer sebebi ise eksen eğikliği olduğunu söylemiştik. Peki ne kadarlık bir eğim var? Bakın dünyanın eğer eğimi olmamış olsaydı şu şekilde dik bir arkadaşlar eksende dönüyor olması lazımdı. Şu şekilde dönüyor olması lazımdı. Ama yan yatmış hafif böyle eğimli bir arkadaşlar yan yatmış bir küre olduğunu görüyorsunuz.
Bu da aradaki arkadaşlar sapmaya sebep oluyor. Bu sapma arkadaşlar yaklaşık 23,5 derece veya 23 derece 27 dakika olduğunu arkadaşlar bilmekte fayda var. Peki. Şimdi dünyanın eksen eğikliği farklı bölgelerin farklı açılarla güneş ışığı almasına ve aynı zamanda farklı mevsimde yaşanmasını sağlıyor. Bu eksen eğikliği arkadaşlar olması bakın farklı açılarda ışınlara maruz bırakacağı için dünyayı arkadaşlar farklı sıcaklık değerlerine yani mevsimlere arkadaşlar sebep olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi mevsimler arkadaşlar güneş ışığının geliş açısıyla ilgili. Ne kadar büyük bir açıyla gelirse o bölge arkadaşlar çok daha fazla ısındığını söyleyebiliriz. Daha küçük bir açıyla geldiği takdirde ışınların arkadaşlar daha soğuk bir mevsimle karşılaşıyoruz. Şimdi şuraya baktığınızda arkadaşlar biz bakın şöyle eksenini eğimini de çizecek olursak arkadaşlar şurada yer alıyoruz. Kuzeyde. Işınların bu şekilde gelmesi arkadaşlar dünyanın şurada gördüğünüz aydınlık yüzünün gündüz yaşamasını sağlıyor. Lakin burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Biz arkadaşlar eğer eksenimiz eğik olmamış olsaydı, bakın şuraya dikkat edin. Eğer eksenimiz eğik olmamış olsaydı şu şekilde çiziyorum. Sarı ile arkadaşlar normal eksenimizi çiziyorum. Eğim olmadan önceki durumunu çiziyorum. Işınlar hem arkadaşlar kuzey yarımküreye hem de güney yarımküreye aynı açıyla geleceklerdi. Ki böyle bir durumda ise kuzeyde ve güneyde aynı mevsimlerin aynı anda yaşandığını söyleyebiliriz. Ama realitede böyle olmadığını biliyoruz. Neden? Çünkü eksenin şu şekilde eğik olması arkadaşlar, bakın eksenin şu çizdiğim ikinci şekilde olduğu gibi eğimli olması ışınların şu alt tarafa daha dik ve dike yakın geldiğini, üst tarafa ise kuzeye ise daha arkadaşlar küçük açılarla geldiğini söyleyebiliriz. Böyle bir durumda dike yakın gelen şu nokta arkadaşlar yaz yaşanırken biz kuzeyliler olarak arkadaşlar daha eğimli bir açıyla karşılaştığımız için biz burada ne yaşıyoruz? Kış yaşıyoruz. Bakın burada verilen değerler ilkbahar, yaz, sonbahar kuzey yarımküre referans alınarak arkadaşlar yazılmış. Sorularda bize güney yarımkürede diye başlayabilir ya da kuzey yarımkürede diye başlayabilir. Ona göre arkadaşlar dünyanın konumunu o bölgede yaz mı yaşandığını, kış mı yaşandığını ona göre arkadaşlar belirlememiz gerekir. Yani dünya şu konuma geldiğinde yaz yaşanır diyemeyiz. Kış da yaşanır diyemeyiz. Burada arkadaşlar referans noktamız önemli. Kuzeyden mi bahsediyoruz, güneyden mi bahsediyoruz? Peki hemen zıttıyla arkadaşlar bilinen diğer tarafa bakalım. Bakın burada ise yine eksenimizin eğimini çiziyorum. Şu şekilde. Biz kuzeyliler olarak normalde şuradayken eksen eğiminden dolayı ışınlara daha yakın, daha dik arkadaşlar konuma geldiğimizi söyleyebiliriz. Bu sebepledir ki burada arkadaşlar biz yaz yaşıyoruz. Alt tarafta ise arkadaşlar ne yaşamış oluyoruz? Kış yaşanıyor. Peki. Şimdi bir diğer arkadaşlar kafa karışıklığına sebep olan kavram da şu. Mesela bazen diyoruz ki neden yaz yaşıyoruz ya da hangi konumda kış yaşıyoruz diye sorduğumuzda öğrencilerimizden bazıları hocam işte dünya güneşe yaklaşıyor. Yaklaştığı takdirde yaz, uzaklaştığı zaman da kış yaşıyor diyoruz. Gerçekte böyle mi? Şimdi bakın dünya güneşin etrafında dolanırken arkadaşlar her zaman aynı mesafeyi korumuyor. Bakın 147 milyon gibi bir kilometre kadar uzaklığa sahip iken burada diğer tarafta ise bu mesafenin arttığını gözlemliyoruz. Şimdi bu şekle baktığımızda buradaki şemada arkadaşlar biz şu konumda, yani dünyanın güneşe yaklaştığı konumda aslında yaz yaşamamız lazım. Çünkü daha yakınız. Öyle düşünüyoruz. Burada ise kış yaşadığımızı iddia ediyoruz. Gerçekte böyle mi? Hayır. Arkadaşlar hemen şöyle biraz geri geleceğim. Evet bakın burada mesafeler verilmemiş ama şu konumda arkadaşlar 147 milyon kilometrelik bir mesafe var. Ama biz burada kış yaşıyoruz. Şurada ise 100 arkadaşlar 52 kilometrelik bir mesafe var. Burada ise arkadaşlar daha uzak olmamıza rağmen yaz yaşıyoruz. Kuzeyliler olarak yaz yaşıyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar mevsimlerin oluşumu dünyanın güneşe uzaklığına bağlı değildir. Yani dünyanın güneşe yakın olmasının, uzak olmasının mevsimler açısından arkadaşlar hiçbir kıymeti yok. Yazın güneşe daha uzak oluruz. Fakat ışığı dik açıda aldığımız için arkadaşlar daha çok ısınırız. Kışın ise güneşe daha yakın oluruz. Yine arkadaşlar ışığı küçük bir açıyla aldığımızdan dolayı arkadaşlar daha az ısınmış oluruz. Bu yaptığımız uyarı arkadaşlar tabii ki tekrar ediyorum kuzeyliler olarak, yani kuzeyde yaşayan arkadaşlar bizlere göre arkadaşlar yazılmış ifadeler. Peki mesela burada biz kış yaşıyoruz. Güzel.
Peki güneyliler de kış yaşıyor mu? Hayır. Güneyliler arkadaşlar yaz yaşıyor. Güneyliler yaz yaşıyor. Tam tersi. Şuraya geldiğimizde biz kış yaşadığımızda arkadaşlar güneyliler ne yaşıyor? Yaz yaşıyor. Peki. Tabii şu konumda şurada arkadaşlar kış yazmamın sebebi demin bahsettiğim üzere uzak olmamızdan dolayı kış mı yaşıyoruz? Hayır. Biz burada arkadaşlar ne yaşıyorduk? Yaz yaşıyorduk. Şu kışı şöyle aşağıya arkadaşlar güneyi gösterecek şekilde olduğunu söyleyelim. Peki. Devam ediyoruz. Şimdi mevsimler arkadaşlar biliyorsunuz 3 ayla arkadaşlar eşleştiriyoruz. İşte Aralık, Ocak, Şubat'ı kış olarak ifade ediyoruz. Aralık, Ocak, Şubat. Bakın şurada kış olarak ifade ediyoruz. Kime göre arkadaşlar? Kuzey yarımküreye göre. Bakın kuzey yarımküreye göre. Peki aynı Aralık, Ocak, Şubat. Bakın burada ise yaz yaşanıyor. Nerede? Güney yarımkürede. Yine bahar mevsimi arkadaşlar. Mart, Nisan, Mayıs olarak biliniyor. Nerede? Kuzey yarımkürede. Yani ilkbahar mevsiminde arkadaşlar. Kuzeyde ne yaşanıyor? İlkbahar yaşanıyor. Peki güneyde ne yaşanıyor arkadaşlar? Aynı tarihlerde sonbahar yaşanıyor. Kış içinde arkadaşlar yine yaz içinde benzer durumlar söz konusu. Peki. Şimdi özel tarihler var arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumunda özel tarihler var. Bu özel tarihler bir coğrafyacının bilmesi gerektiği kadar çok detay bilmemize gerek yok tabii ki. Ama bizim de arkadaşlar ufak, küçük bu özel tarihlerle ilgili bilmemiz gereken bilgiler olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi bakın 21 Aralık. Aralık arkadaşlar kıştır. Hemen kendimize göre yorumlarsak Aralık kıştır. Kuzey yarımküre için konuşuyoruz. 21 Aralık arkadaşlar gündüz süresinin kısa, gece süresinin arkadaşlar en uzun olduğu tarihtir. Bunları detaylı bir şekilde görüşeceğiz daha sonra. 21 Haziran'a geldiğimizde ise Haziran arkadaşlar hemen bize yazı çağrıştırıyor. Arkadaşlar 21 Haziran'da da gündüzlerimiz son derece uzun, gecelerimiz ise arkadaşlar daha kısadır. Bu gündüzün uzaması gecenin kısalmasından dolayı da arkadaşlar biliyorsunuz yılın bazı dönemlerinde saatlerde bir saat geri alma, bir saat ileri alma gibi arkadaşlar durumlar söz konusu oluyordu. Şimdi 21 Mart nedir? 21 Mart'ta arkadaşlar Baharın başlangıcı arkadaşlar, yani 12 saat gecenin 12 saat arkadaşlar gündüz olduğunun arkadaşlar bir resmi tarihidir. Aynı şeyi Eylül için de söylüyoruz. 12 saat gece, 12 saat arkadaşlar ne yaşanıyor burada? Gündüz yaşanıyor. Gece gündüz süresi eşit. Bu şekilde düşündüğümüz zaman 21 Haziran'da gündüz süresi maksimumdu. O zaman Eylül'e doğru giderken bu gündüz süresinde ne olacaktı gittikçe? Kısalma söz konusu olacaktır. Benzer durum karşısı için de geçerli. Mesela 21 Aralık'ta gece süresi arkadaşlar son derece fazla. Ama Mart'a doğru gidiyoruz. Yani yaza doğru gittiğimizi düşünün. Şimdi en uzun geceden artık gittikçe gecemiz ne olacak? Azalmaya başlayacak. En kısa geceye doğru ne yapacak? İlerlemiş olacak. Peki. Özel tarihlere şöyle yakından bakalım. 21 Haziran'da ne oluyor? Bakın 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yazın başlangıcıdır. Güneş ışınlarının en büyük açılarla dik ve dike yakın düştüğü arkadaşlar andır. Şimdi 21 Haziran'da arkadaşlar yengeç dönencesine arkadaşlar ışınlar ne yapıyor? Dik geliyor. Yengeç dönencesine ışınlar dik geliyor. Yengeç dönencesi neresidir? Onu da burada konuşalım. Bakın şurada bizim ekvator çizgimiz var. Şurada arkadaşlar yengeç dönencesi var. Hemen altta da arkadaşlar ekvator şurasıydı. Şurada arkadaşlar oğlak dönencesi var. Şimdi 21 Haziran'da yengeç dönencesinin şu gördüğünüz çizgiler arkadaşlar ışınları dik alıyor. Tam buralarda arkadaşlar gölge boyu ne olur bu tarihte? Sıfır olur. Gölge oluşmaz. Gölge oluşmaz. Tam tepede olduğu için güneş arkadaşlar dik olduğu için gölge ne olur? Sıfır olur. Ama biz arkadaşlar tam yengeç dönencesinin üzerinde olmadığımız için burada arkadaşlar ışınlar hiçbir zaman arkadaşlar tam dik olarak geldiğini söyleyemeyiz. Yani Türkiye'de gölge boyunun sıfır olduğunu arkadaşlar hiçbir zaman göremeyiz. Güney yarımkürede ne oluyor? Bu tarihte kış başlangıcıdır. Güneş ışınları en küçük açılarla eğik bir şekilde arkadaşlar düşer. Şimdi burada şu konuya değinmek gerekiyor. 21 Haziran arkadaşlar en uzun gündüzün, en kısa gecenin olduğu bir tarihtir. Aynı zamanda 21 Haziran'dan itibaren gündüz süresi maksimum olduğu için artık azalmaya başlayacaktır. Yani gündüz süresi gittikçe ne olacak 21 Haziran'dan sonra? Azalacak. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki arkadaşlar Eylül ayına kadar. Eylül ayına kadar. Eylül ayında çünkü biliyorsunuz demin de söylemiştim 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor. Eylül ayından sonra artık gündüzler tekrardan ne yapacak? Kısalmaya devam edecek. Neden? Çünkü Aralık ayına doğru gidiyoruz. Aralık ayında da arkadaşlar gündüzler daha da kısa olur. 21 Aralık'ta gece arkadaşlar en uzun olduğu, gündüzün ise en kısa olduğu tarihtir. Peki. 23 Eylül dedik. 23 Eylül'de ise Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar, yani bizde Türkiye'nin bulunduğu arkadaşlar bu kürede sonbaharın başlangıcıdır. Artık yaza veda ediyoruz. Sonbahar başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de ise tam tersi ilkbaharın başlangıcıyla arkadaşlar karşılaşıyoruz. Bakın burada güneş ışınları her iki yarımküreye de aynı açılarla gelir. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Dünya güneşten bakıldığında sağa yatıkmış gibi bir görünüme kavuşur arkadaşlar. Peki 21 Aralık kışın başlangıcıdır. Kimde arkadaşlar? Kuzey Yarımküre'de. Güneş ışınlarının en küçük açılarla geldiği dönemdir arkadaşlar. Güney Yarımküre'de ise yazın başlangıcıdır. Burada ise arkadaşlar güneş ışınlarının en büyük açılarla geldiği arkadaşlar zamandır. Bakın burada ezber yapmanızı istemiyorum. Yani hocam bunların hepsini tek tek ezberleyecek miyiz? Tabii ki hayır. Burada sadece 21 Haziran'ı bilirsek 21 Aralık'ın bunun tam tersi olduğunu söyleyebiliriz. Ya da sadece 23 Eylül'ü bilirsek 21 Mart'ın da arkadaşlar tam tersi olduğunu söyleyebiliriz. Ya da kuzeye dair açıklamaların arkadaşlar güney ile tam tersi olduğunu da ifade edebiliriz. Peki. 21 Mart bakın. Kuzey Yarımküre'de ilkbaharın başlangıcıdır. Hatırlarsanız hemen şöyle biraz geri geliyorum. 23 Eylül'de arkadaşlar sonbaharın başlangıcıydı. Ama şimdi 21 Mart arkadaşlar Kuzey Yarımküre ilkbaharın başlangıcı. Bakın tam tersi. Güney Yarımküre'de ise sonbaharın başlangıcıdır. Yine burası için güneş ışınları her iki yarımküreye aynı açılarla gelir. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Dünya güneşten bakıldığında sola yatıkmış gibi arkadaşlar bir görünüme kavuşur. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.